Selamlar herkese. Tümsek ayna ve çukur aynalarla ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Hemen birinci öncülümüze bakalım. Bir cismin tümsek aynada gerçek görüntüsü oluşabilir. Şimdi şunu belirtelim öncelikle, tümsek aynalarla ilgili bakın bir cismimiz olsun. Tümsek aynanın önüne yerleştirdiğimiz K L cismimiz. Tabi burada görüntü oluşturmak için en az iki tane ışın göndermek gerekiyor. Bir tane paralel ışın gönderdik. Bildiğiniz gibi uzantısı odak noktasından geçecek şekilde yansıma gerçekleştirecek. İkinci bir ışın daha çizelim. Bu da tepe noktasına düşen ışın olsun. Sevgili arkadaşlar, bu da asal eksen ile eşit açı yapacak şekilde yansıyor bildiğiniz gibi. İşte bu iki yansıyan ışının kendisinin kesişme şansı yok. Uzantısı aynanın arkasında kesişip bakın K üssü L üssü görüntüsü oluşturuyor. Ve bildiğiniz gibi tümsek aynada her zaman görüntü burada olduğu gibi odakla tepe noktası arasında yer alır. Yani aynanın arkasındadır. Yani a, görüntü her zaman sanaldır diyebiliriz. Öyleyse birinci öncülümüzde gerçek görüntü oluşabilir denmişti. Oysa ki her zaman görüntü tümsek aynada sanal olacaktır. Hemen ikiye bakalım. Çukur aynalarda oluşan görüntüler cisimle aynı boyda olabilir mi acaba? Bu sorunun cevabını arayalım. Şimdi çukur aynamızın önüne yerleştirdiğimiz merkezin dışında yer alan bir cismimiz var. Bu cisim için şunu biliyoruz. Paralel gelen ışın odak noktasından geçecek şekilde yansıyacaktır. Ve merkezin dışındaki cismin görüntüsü bildiğiniz gibi odakla merkez arasında cisim bu birinci konumdayken görüntüde bir üssü konumunda olsun. Gördüğünüz gibi bu sistemde aynaya uzakta olanın boyu daha büyük olacaktır. Öyleyse cismin boyu görüntüsünden daha büyüktür diyebiliriz. Şimdi e, biz çukur aynaya cismi yaklaştıralım. Bu kez merkeze getirdiğimiz zaman, ikinci konumuna getirdiğimiz zaman bildiğiniz gibi merkezdeki cismin görüntüsü yine merkezde yer alacaktır. Cisim ve görüntünün aynı uzaklıkları eşit olduğu için bakın boyları da eşit olabiliyor. Cismi bu kez üç nolu konuma getirelim. üç nolu konuma getirdiğimiz zaman görüntü merkezin dışında olacak. Ve bu sefer de aynaya daha uzakta olan görüntünün boyu cismin boyundan daha büyüktür deriz. Öyleyse bakın merkezde olma koşuluna göre cisim ve görüntü aynı boyda olabilir. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğru. Tümsek aynalarda oluşan görüntüler cisimle aynı boyda olabilir. Değerli arkadaşlar, tümsek aynada her zaman görüntünün aynaya olan uzaklığı cismin aynaya olan uzaklığından küçüktür. Bakın burasına D C dersem, buraya da D G dersem her zaman D C D G'den büyük olacaktır. Dolayısıyla burada cismin boyu her zaman görüntünün boyundan daha büyüktür. Burada ne demişti üçüncü maddemizde? Cisimle görüntü aynı boyda olabilir demişti. Tümsek aynada bunu elde etme şansımız tabii ki olmayacağı için Bu sorunun doğru cevabı ne olacaktır? Yalnız iki olacaktır. Cevabımız Bursa şıkkı. Selamlar sevgili kardeşim. K L M aynalarının hangilerinde ışığın yansıması doğru çizilmiş olabilir diyor. Hemen K çukur aynamıza bakalım. Bu aynaya gelen ışın görmüş olduğunuz gibi kendi üstünden geri yansımış. Peki çukur aynada böyle bir şartla kendi üstünden geri yansıyabilir mi? Hemen bunun üstünde tartışalım. Bildiğiniz gibi çukur aynada odak ve merkez aynanın önünde yer alıyorlardı ve e, burada ışığın kendi üstünden geri dönebilme şartı asal eksenden merkezden geçecek şekilde aynaya düşmesi ve bu şekilde aynaya dik olarak düşerek kendi üstünden geri dönebilmesidir. Ve böylece bakın görmüş olduğunuz gibi bu şartı sağlayabilen bir durum ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla birinci ifademiz söz konusu olabilir. Hemen L tümsek aynamıza bakalım. Buradaki çizimde de ışığın yine kendi üstünden geri döndüğünü görüyorum aynada yansıdıktan sonra. Peki hemen burada şunu ifade edelim. Tümsek aynada kendi üstünden geri dönebilme şartı neydi? Biliyor, biliyorsunuz tümsek aynada odak noktası ve merkez aynanın arkasında yer alıyor. Ve değerli arkadaşlar bakın burada kendi üstünden geri dönebilmesi için muhakkak nereden gelmesi lazım? Uzantısının asal ekseni merkezden kesecek şekilde aynaya gelmesi lazım ışının. Dolayısıyla bu durumda dik olarak düşüp kendi üstünden geri yansıyacaktır. Sevgili arkadaşlar, asal ekseni keserek gelen bir ışın tabii ki kendi üstünden geri dönemez. Peki nasıl e, tabii gider onu da söyleyelim. Bildiğiniz gibi tümsek aynada asal ekseni keserek gelen tüm ışınlar odak noktasıyla tepe arasından uzantısı asal ekseni kesecek şekilde yansıyarak yoluna devam edecektir. Öyleyse ikinci aynamızda bu çizim doğru olamıyor. Bunu ifade edelim. Hemen gelelim M aynamıza. Biraz önce belirttiğimiz gibi bakın asal ekseni keserek gelen ışınlar, ışınların uzantısı odakla tepe arasından asal ekseni kesecek şekilde yansıdığını biliyoruz. Peki hemen şunu da ifade edelim. Bakın burada ışın nasıl gösterilmiş? Yansıdıktan sonra asal eksene paralel olarak gösteriliyor. Peki böyle bir durumun yaşanabilmesi için ne olması gerekiyor? Onu da ifade edelim. Bakın odak noktası gelen ışın uzantısı odak noktasından asal ekseni kesecek şekilde geliyorsa asal eksene paralel olarak yansır. Öyleyse böyle bir yansıma koşulu M aynasında da olamıyor ve sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktır. Sevgili genç kardeşim, bu sorumuzda K noktasal ışık kaynağından çıkan mavi renkli I ışını çukur aynadan A noktasından şekildeki gibi yansımaktadır deniyor.
I ışınının asal eksene paralel olarak yansıması için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir? Peki paralel olarak yansıması için gelen ışının odak noktasından asal ekseni keserek gelmesi lazım ki mevcut durumda bakın asal eksene paralel gitmiyor. Demek ki buradan ne anlıyorum? Odak noktasından gelmiyor. Peki nereden geliyor? Şimdi bakın şunu ifade edelim. Bildiğimiz bir özellik vardı. Eğer ışın odak ile tepe noktası arasından asal ekseni kesecek şekilde e, aynaya geliyorsa, evet, yansıyan ışın kendisi değil de uzantısı aynanın arkasında asal ekseni kesecek şekilde yansıma gerçekleşiyordu. Peki tüm bunlar ışığında şunu söyleyebiliriz. Birinci öncülümüzde ne diyor? Ayna kaynaktan uzaklaştırılmalı. Peki aynayı biz kaynaktan uzaklaştırırsak, bakın daha uzak bir konuma getirirsek, aynayla aynanın hareketiyle birlikte biliyorsunuz aynanın odağı da tabii ki aynı yönde hareket edecektir ve K noktasal ışık kaynağı yeni durumda aynanın odağında yer alabilir. Dolayısıyla K noktasından gelen ışın odaktan geldiği için asal eksene tabii ki paralel gidebilir. Öyleyse birinci ifademiz doğru. Hemen ikiye bakalım. Mavi yerine yeşil renkli ışın gönderilmeli diyor. Değerli arkadaşlar, yansıma kuralları gereğince gelen ışın yansıyan ışına eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşiyor. Bu küresel aynalar için de böyle. Ve burada bakın yansıma kurallarında ışığın rengiyle ortamın kırıcılık indisiyle ilgili bir e, özellik söz konusu değil. Dolayısıyla burada ışığın renginin değiştirilmesi ışığın izlediği yolu tabii ki değiştiremez. Ve değerli arkadaşlar ikinci öncülümüzün üstünü çizdik. Ona güle güle dedik. Şimdi hemen üçe bakalım. K kaynağından B noktasına ışın gönderilmeli. Peki hemen şunu e, ifade edelim sevgili gençler. Burada gelen ışın nereden geliyordu? Odak ile tepe noktası arasından geliyordu. Biraz önce bunu ifade etmiştik. Dolayısıyla burada paralel gitmesi için odak noktasından gelmesi lazım. Bakın mevcut noktadan B noktasına gönderirsek eğer yine odak noktasından gelmiş olmayacak. Ve bakın başlangıçta e, asal ekseni uzantısının kestiği noktadan yine uzantısı çıkacak şekilde bir ışın olarak yoluna devam edecektir. Öyleyse sevgili kardeşim üçüncü öncülümüzde de e, bunu sağlayamadık ve cevabımız tabii ki Adana şıkkı olacaktır. Merhabalar sevgili arkadaşlar. B düzlem aynasına şekilde gibi gelen I ışını A çukur aynasından ilk yansıması sonucunda kendi üstünden geri dönerek sistemi terk ediyormuş. Buna göre A aynasının odak uzaklığı kaç A'dır diye soruluyor. Peki hemen I ışının B düzlem aynasına geldiğini görüyorum ve burada gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşiyor. Peki gelme durumuna dikkat edin. Yatay iki düşey bir oranıyla eş kare bölmeli düzlem üzerinde B düzlem aynasına geliyor. Dolayısıyla aynı oranda tabi aynı açıyla yansıyacağı için aynı oranda yine düşey bir yatay iki oranıyla yansıyor ve görmüş olduğunuz gibi A e, çukur aynasına geliyor. Bize ne demişti? A çukur aynasından ilk yansıması sonucunda kendi üstünden geri dönüyor demişti. Peki çukur aynada burada kendi üstünden geri dönmesi için aynaya dik olarak düşmesi lazım ki bunu sağlayan koşul asal ekseni merkezden keserek aynaya gelmesidir. Dolayısıyla merkezimiz dört A ise odak noktamız iki birim uzunluğundadır. Dolayısıyla burada F eşittir iki A olacaktır. Öyleyse sorumuzun doğru şıkkı Denizli'dir. Selamlar sevgiler değerli gençler. Çukur aynanın asal eksenine paralel olarak gönderilen mavi, sarı, kırmızı renkli ışınları görüyorsunuz. Mavi, sarı, kırmızı renkli ışınların çukur aynadaki yansıma açılarının arasındaki büyüklük ilişkisi nedir diye soruluyor. Öncelikle şuna değinelim. Çukur ve tümsek aynalarda, yani küresel aynalarda odak noktası ışığın rengine, ışığın şiddetine ve ortamın kırıcılık indisine bağlı değildir. Bu çukur aynanın bu tüm renkler için belli bir sabit odak noktası vardır. Mavi renkli ışın bakın geliyor ve odak noktasından asal ekseni kesecek şekilde yansıyor. Peki sarı, yine sarı da F noktasından geçecek şekilde yansıyor. Aynı şekilde kırmızı da yine F noktasından asal ekseni keserek yansıyor. Peki değerli arkadaşlar, hemen burada şuna değinelim. Bakın <clears throat> bir yansıma olayında bu düzlem ayna da olabilir, küresel ayna da olabilir. Sonuçta gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşiyor. Şimdi burada yüzeyin normalini çiziyorum. Burada gelen ışığın normalle yapmış olduğu açı alfa ise yansıyan ışığın normalle yapmış olduğu açı da alfa. Dolayısıyla burada hemen şunu söyleyebiliriz. Gelme ve yansıma, yansıyan ışınların arasındaki açı gelme açısının iki katı. Dolayısıyla burada gelen ve yansıyan ışınların arasındaki açıya dikkat edeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi bu açı mavi büyük, sarı büyük, kırmızı şeklinde. Dolayısıyla gelme açıları da benzer şekilde, yani mavi, sarı, kırmızı şeklinde sıralanacaktır. Ve bu sıralamayı da nerede görüyoruz? Bursa şıkkında görüyoruz. Selamlar sevgili arkadaşlar. Asal eksene paralel olarak çukur aynaya gelen I bir ışını yansıttıktan sonra K noktasından asal ekseni kesiyor. Gördüğünüz gibi buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci öncülümüzde I iki ışını yansıttıktan sonra T K arasından asal ekseni keser diyor. Peki hemen şunu ifade edelim. Bakın I bir ışını için gelen ve yansıyan ışınları görüyoruz. Burada yansıma kanunları geçerli. Yani gelme açısı yansıma açısına nedir? Eşittir. Peki gelme ve yansıma açıları normalle yapılan açılardır. Peki değerli kardeşim, normal küresel bir aynada merkezden yansımanın gerçekleştiği noktaya çizilen doğruyla bulunur. Peki buradaki gelme açımız teta ise yansıma açımız da yine teta kadar olacaktır. Öyleyse I iki ışınına bakalım. Bu ışın için gelme açısı gördüğünüz gibi ne kadardır? Alfa artı teta'dır. Öyleyse Yansıma açısı da teta artı alfa kadar olacak ve buradan ışın e, asal ekseni keserek geçecek. Şu açımızda yine ne olacak? Alfa olacak. Öyleyse T K arasından geçer ifadesi tabii ki doğrudur. Hemen ikinci öncülümüze bakalım. I iki ışınının yansıma açısı I bir ışınının yansıma açısından alfa kadar büyüktür. Yansıma açılarına baktığımız zaman değerli arkadaşlar I bir için yansıma açımız teta, I iki için ise yansıma açımız buranın tamamı teta artı alfa kadar. Öyleyse alfa kadar büyüktür ifadesi tabii ki doğru olacaktır. Bu ifademizde artı aldı bizden. I iki ışınının çukur aynaya gelme açısı alfadır diyor. Biraz önce ifade ettik. I iki ışınının çukur aynaya gelme açısı teta artı alfa kadar olacak. Öyleyse bu ifademiz yanlış ve sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Selamlar değerli arkadaşlar. K noktasındaki lazer ışığı kaynağından çukur aynaya asal eksene paralel olarak gönderilen ışığın şekildeki gibidir denmiş. Lazer ışığı kaynağı L noktasına getirilip asal eksene paralel olarak çukur aynaya ışın gönderilirse niceliklerinden hangileri ilk duruma göre değişir deniyor. Hemen bakalım. Şimdi öncelikle şunu ifade edelim. Burada ışığın geldiği doğrultuya bağlı olmaksızın belirli bir odak noktamız var. O F noktasını bakın gösterdim. K noktasından asal eksene paralel olarak gelen ışın bildiğiniz gibi odak noktasından asal ekseni kesecek şekilde yansıyacaktır. Peki hemen şunu ifade edelim. Bu kez L noktasından asal eksene paralel olarak ışın gönderirseniz odak noktası değişiyor mu? Tabii ki hayır. Aynı odak noktasından yine geçecek şekilde ışın yansımaya uğrayacaktır. Öyleyse sevgili gençler, birinci öncülümüzde yansıyan ışının asal ekseni kestiği nokta ki o nokta değerli arkadaşlar ne olacaktır? F noktası olacaktır. Her iki ışın içinde ortaktır. Dolayısıyla bu değişken değil. Hemen ikiye bakalım. Yansıyan ışının zeminde düştüğü noktaya bakın. Her iki ışın için veya her iki K L noktası için bu farklı noktalar olacaktır. Dolayısıyla burada değişkenlik söz konusu. üçe baktığımız zaman yansıma açısı, evet, gelen ışınla yansıyan ışınlar arasındaki açıya baktığınız zaman L noktasından gönderilen ışın için bu açının daha büyük olduğunu, dolayısıyla L noktasından gelen için e, yansıma açısının K'dan gelen için yansıma açısından daha büyük olduğunu tabii ki söyleyebiliriz. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkı olacaktır.
Selamlar sevgiler değerli arkadaşlar. Şekildeki çukur aynanın odak noktası F, merkezi M'dir denilmiş. Çukur aynanın arkası bir, F T arası iki, F M arası üç, M'nin dışı da dört nolu bölge olarak veriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş. Peki öncelikle burada çukur aynada görüntü özelliklerini anlatmakla işe başlayalım. Bildiğiniz gibi asal eksene paralel olarak gelen ışın odak noktasından asal ekseni kesecek şekilde yansıyor. Peki hemen şunu belirtelim. Değerli arkadaşım, burada eğer cisim merkezin dışındaysa, merkezin dışındaki cismin görüntüsü nerede oluyor? Odakla merkez arasında oluyor. Bu bildiğimiz bir özellik. Peki cismi bu kez nereye getirelim? Merkeze getirelim. Merkezdeki cismin görüntüsü de nerede yer alacaktır? Yine merkezde yer alacaktır. Ayrıca bakın üst noktasından gelen ışın yansıma durumu verilmiş. Dolayısıyla burada görüntünün de üst noktası, uç noktası yansıyan ışın üzerinde yer almak zorunda. Peki devam. Şimdi peki sevgili gençler, görmüş olduğunuz gibi cismi üç nolu bölgeye, yani odakla merkez arasına getirdim. Görüntü nerede yer alacaktır? Merkezin dışında, yani dört nolu bölgede yer alacak. Güzel. Peki mevcut durumu ele alalım bir de. Mevcut durumda cisimler de odakla tepe arasında, bildiğiniz gibi odağın içinde ise e, cisim görüntü aynanın arkasında sanal bir görüntü oluyordu. Ve burada uzantı, yansıyan ışının uzantısı üzerinde olacak cismin uç, pardon görüntünün uç noktası. Öyleyse burada da e, mevcut durum, şekilde verilen durumun görüntüsü yer alıyor. Öyleyse hemen birinci öncülümüze bakalım. K cismi iki ve dört, iki ve üç nolu bölgelere yerleştirildiğinde elde edilen görüntünün boyları eşit olabilir. Peki ikiye yerleştirildiğinde görüntü nerede oluşuyor? Bakın aynanın arkasında bir nolu bölgede oluşuyor ve bu görüntü cismin boyundan nedir? Daha uzundur. Hemen bakalım, bir de üç nolu bölgeye dikkat edelim. üç nolu bölgedeki cismin görüntüsü dört nolu bölgede oluşuyor. Bu görüntünün boyu da cismin boyundan daha büyük. Her iki durumda cismin boyundan daha büyük görüntüler e, oluştuğu için burada sevgili arkadaşım bunların boyları birbirine eşit olabilir diyebiliriz. Hemen ikiye bakalım. K cismi dört nolu bölgeden üç nolu bölgeye getirilirken, yani bakın dörtten üçe böyle bir yol alırken görüntü tabii ki üç nolu bölgeden dört nolu bölgeye doğru gidecektir. Öyleyse görüntünün boyu kısalmaz, görüntünün boyu uzar. Bu ifademize güle güle dedik. Hemen üçe bakalım. K cismi dört nolu bölgedeyken görüntüsü bir nolu bölgede oluşur. K cismi dört nolu bölgede iken, yani şu turuncu durumdan bahsediyorum. Görüntüsü sevgili arkadaşım bir nolu bölgede değil üç nolu bölgede oluşuyor. Öyleyse bu ifadede yanlış. Sorumuzun dolayısıyla doğru cevabı Adana şıkkında olacak.
Selamlar sevgili arkadaşlar. A noktasından tümsek aynanın B noktasına gelen ışın şekildeki gibi yansıyormuş. Yansıyan ışın uzantısının asal eksenle yapmış olduğu açı alfa. Aynı ok yönünde kaydırıldıktan sonra A noktasından B noktasına gelen I ışını için alfa ve x'in değişimi için ne söylenilebilir deniyor. Peki hemen şunu ifade edelim. Bakın şimdi bizim gelen ve yansıyan ışınlarımızı görüyorsunuz. Bu bir yansıma olayı, dolayısıyla gelme açısı yansıma açısıyla eşit olacak şekilde yansıma gerçekleşiyor. İşte bu ifade ettiğimiz açılar yansımanın gerçekleştiği noktanın normaliyle yapılan açılardır. Bakın şuralara alfaya alfa dedik ama soruda da bize bir alfa tanımlanmış. O zaman buraya biz alfa demeyelim. Şuralar teta ve teta açıları olsun. Güzel. Şimdi şunu söyleyebiliriz bakın, biz gelen ışını belli bir miktar ne yaptık? Döndürdük. Buradaki gelen ışınımız bir nolu ışını olsun ve burada bakın beta kadar saparak gidiyor. Öyleyse yansıma kuralları gereğince bakın yansıyan ışında eşit miktar sapacak ve bu da beta açısı yapacak şekilde gidecek. Bu da bir üssü doğrultusu olsun. Peki bunu devam edelim döndürme işlemine. Bakın sevgili arkadaşlar, gelen ışını belli bir miktar daha döndürdük. Bu durumda iki nolu ışınımız olsun. Şuradaki açımız ise ne diyelim? Fi diyelim. Peki burada değerli arkadaşlar yine bakın eşit miktar e, yine sapacak. Öyleyse burada da değerli arkadaşlar iki üssü ve iki ışınlarını görüyorsunuz. Peki bize şimdi soruda ne ifade edilmişti? Ayna ok yönünde kaydırıldıktan sonra demişti. Peki aynayı bu tarafa doğru kaydırdığınız zaman siz gelen ışının asal ekseni kestiği noktayla ayna arasındaki mesafe, ki oraya biz A diyelim, A artıyor, öyle değil mi? Peki öyleyse bakın bu koşulu sağlayacak şekilde bakın buraya A diyorum eğer. Aynayı kaydırmak demek mesafenin artması demekti. Bir başka deyişle bakın iki, pardon bir nolu ışın gibi gelmesi olarak da bunu algılayabiliriz. Buradaki mesafede ne kadar? B kadar. Peki ilk durumda iki nolu ışın gibi geliyordu. Dolayısıyla buradaki mesafe bize x olarak tanımlanmış soruda ve şuradaki açı da alfa olarak tanımlanmış. Peki bir durumundaki gibi gelirse, yani B uzaklığından daha uzak bir konumdan gelirse, öyleyse bir üssü gibi gidiyor ve dikkat edin bu sefer uzantının asal eksenle yapmış olduğu açı görmüş olduğunuz gibi azalıyor. Alfa üssü diyelim. Alfa üssü küçüktür alfadan. Peki mesafeye bakın. X mesafesi de ilk duruma göre artış gösteriyor. X üssü büyüktür x'ten. Öyleyse aradaki açı azalıp mesafe x uzaklığı artacaktır. Dolayısıyla cevabımız Bursa şıkkı olacak.
Selamlar sevgili arkadaşlar. K çukur aynasına şekillerdeki gibi yeşil veya mavi renkler ışınlar asal eksene paralel olarak gönderiliyormuş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Öncelikle şuna değinelim. Küresel aynalarda bildiğiniz gibi odak uzaklığı ışığın rengine, ışığın şiddetine ve aynı zamanda ortamın kırıcılık indisine bağlı değildir. Güzel. Şimdi bu bilgi çerçevesinde şekillere geri dönelim. Sevgili arkadaşlar, her üç şekilde de aynı ayna söz konusu, K aynası. Peki biraz önce ifade ettiğimiz gibi ışığın rengine bağlı değil demiştik. Şekil ikide yeşil ışık göndermişiz. Şekil üçte ise mavi ışık göndermişiz. Buradaki rengin değişimine bağlı olarak ne değişmeyecektir? Buradaki odak uzaklığı değişmeyecektir. Paralel gelen ışınlar için biliyorsunuz odak noktasından geçerek yansıma gerçekleşiyor. Dolayısıyla Y ve Z ne olacak? Birbirine eşit olacak. Ve şuna da değinelim tabii bu anlamda. Bakın buradaki asal eksenden uzaklık da H olması, iki H olması yine neyi etkilemiyor? Odak noktasını etkilemiyor. Yani buradaki ışığı biz yine H'tan göndermiş olsaydık yine aynı noktadan asal ekseni kesecek şekilde yansıma ger- gerçekleşecekti. Dolayısıyla burada Y ile Z arasındaki eşitlik söz konusu dedik. Peki aynı zamanda ortamın kırıcılık indisine de odak uzaklığının bağlı olmadığını ifade etmiştik. Bakın dikkat ederseniz şekil bir ve şekil ikide birinde hava var, birinde ise su var. Yansımanın gerçekleştiği ortamlar, ortamlar olarak, ancak bakın ortamın kırıcılık indisine de bağlı olmadığı için odak uzaklığı yine değişmeyecektir. Öyleyse X, Y, Z uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre burada bir ve üçüncü öncüllerimiz doğru. Öyleyse sorumuzun doğru cevabı Edirne olacak.